Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte free kick'ten dalan şut ve ölü yaprak nasıl vurulur onu göstereceğim sizlere. Haydi şimdi isterseniz konumuza geçelim ama bir şey söyleyeceğim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim TikTok hesabım var. TikTok'taki 521 kişi gelip beni takip etsin. TikTok hesabımın adı PES 2021 Mobil. Size sesleniyorum. İlk önce oyuncularınızda ölü yaprak vuruşu özelliği olması lazım. Şurada bu. Bir de dalan şut özelliği olması lazım. Şuradan geçin. Dalan şutlar. Dalan şutlar yazıyor. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi geçelim. Abone olmayı, like atmayı da unutmayın aşağıdan. Evet arkadaşlar, geldik. Şöyle Messi'yle dalan şutu çekeceğiz. Böyle düz çizgi çekeceksiniz. Çizgiyi çektiğiniz yerde parmağınızı orada bekleteceksiniz. Bir iki saniye bekletin. Hemen zaten dalan şut olur o. Şu an ben yapamadım. Çünkü dışarı attım. Şurada. Hı. Gördünüz mü? Bu az baraja da çarpabiliyordu. Bu dalan şuttu. Şu an attığım. Dalan şuttu. Çizgiyi istediğiniz gibi dümdüz olacak ama orada 1 ya da 2 saniye bekleteceksiniz. Bu kadar. Şu an yapamadım. Dümdüz. Toplam dümdüz gitmesi lazım. Dümdüz bak. Şöyle. Oldu. Olmadı.
Gördünüz mü? Dalan şut bu. İsterseniz dur bir dakika. Bir kere daha göstereyim. Elinizle çekiyorsunuz. 1-2 saniye bekletin, bırakın. Bu olmadı mesela, dümdüz gitmedi çünkü. Aman da. Dümdüz gitmese de oluyor. Yapamadım ben. Dalan şut ama baraja çarptı. Neyse durun. Bir kere daha göstereyim. Oldu mu? Olmadı. Carlos. Dursana mı? Olmadı bak, yine yapamadım. Böyle işte anlattığım gibi çekeceksiniz, 1-2 saniye duracak. Şimdi ölü yaprağa geçelim. Bu çok basit. Ben hep yapabiliyorum bunu. Yani 10'da 9'u falan oluyor bende. Gördünüz mü? Ölü yaprak gitti. Dalan şutun aynısı. Dümdüz bir çizgi çekeceksiniz. Ay yok, dümdüz. Bu dümdüz, dalan şutta fark etmiyor. Çok böyle çok fark etmiyor. Bunda çok fark etmiyor ama doğru. Böyle çekiyorsunuz. 1-2 saniye bekletiyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Bunda mesela olmadı. Yapamadım. Olmadı. Otobüs geçiyordu az kalsın. 1-2 saniye bekledi. Ölü yaprak vuruşu gerçekleşti işte. Yani bu kadar çok kolay.
Ronaldo gel. Çekiyorsunuz şutu, dümdüz bir çizgiye de fark etmiyor. Çekiyorsunuz. Şuraya yakın olması lazım. Bak şuraya. İşte oraya yakın oluyor. 1-2 saniye parmağınızı orada bekletiyorsunuz. Sonra bırakıyorsunuz. Şut çekiyor. Şimdi geliyor. Öyle yaprak vuruşu. Ama bunda üstten gitti. Yerden gitmedi. Yani anlatacaklarım bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ve bay bay.